Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bayağı bir zaman oldu. Uzun zamandan beri, Türkiye'ye döndüğümüzden beri işlerimiz vardı. Onları halletmek için böyle aile maileyle falan gezdik. Gezdik, geldik. Şeyimize, Alanya'ya geri döndük evimize. Bu arada tabii öyle fazla video falan çekme fırsatı bulamadık. Dediğimiz gibi burada Türkiye'nin de böyle güzel yerlerinden birkaç video gelecek. Ondan sonra sonbahara, kışa doğru gene rotamızı başka yerlere, başka yollara çevireceğiz. Bu arada Türkiye'den böyle güzel, pek tanınmamış yerlerini size keşfetmek için göstereceğiz. Biz şimdi bu Alanya yolundan çıktık. Alanya Anamur yolu üstünde. Gazipasa'ya geçtikten sonra böyle bayağı bir gidiyorsunuz. Ondan sonra deniz kenarında böyle cennet gibi bir yer var. Bugün size oraya getirdik. Orayı tanıtmak istiyoruz. Şöyle etrafı da bir göstereyim size. Bakın şu koylara. Tepeler, muz bahçeleri de dolu. Her taraf böyle muz bahçesi. Tabii burası muzun cenneti arkadaşlar. Bakın tepelere kadar böyle muz bahçeleri. Sera olsun olmasın. Aşağıda böyle bizim Akdeniz'in güzel koyları. Şimdi biz bugün neredeyiz diye sorarsınız. Bakın yukarıda böyle büyük bir tarihi kale var. Burası görebildiğiniz gibi Antiochia. Ad Cragum. Burası yolun son noktası. Burayı bulmak biraz kolay değil. Ana yoldan sapıyorsunuz. Yani birkaç kilometre aşağılara geliyorsunuz. Burada Muzaffer Hoca'nın da yeri. Böyle bir ufak bir kafe var. Güzel değil mi? Harika. Muz bahçeleri tepelere kadar böyle. Aşağıda güzel bir koyumuz var. Şimdi birazdan oraya ineceğiz.
Hani içinde kaldı mı?
Gazipaşa Anamur yolu üzerinde yolunuz geçiyorsa buraya gelmenizi tavsiye ederim. Biraz yolu sorarak bulacaksınız. Bu koyun adı Krallar Koyu. Kral Koyu daha doğrusu. Çünkü yukarıda bir tarihi şato var. Üst taraflarda tarihi bir kent var. Şu an şey üzerinde renovasyon yapılıyor. Restorasyonu yapılıyor yani bayağı bir çalışma var.
Burası da yeni keşfedilmiş, yani eskiden beri biliniyor da şu anda tadilata girmiş, restorasyona girmiş, Kültür Bakanlığı tarafından yapılan geleceğin mirası olarak Antiochia Cranium Sütunlu Caddesi, kazı, onarım ve konservasyon işleri. Bakın arkadaşlar, burada 2 sene evvel hiçbir şey yoktu. Şimdi burada böyle muhteşem bir çalışma var. Bakın sütunlar burada. Hepsi numaralanıp sütunlu caddeye, hatta burası herhalde bir agora meydanı. Size şöyle bir göstereyim dedim. Şurada tepede bir kule var. Bir yapı. Evet, aynen etrafında dükkanlar. Böyle çevrede bir cadde. Bir agora burası. Arkeolojik kazı alanına girmek yasaktır diyor arkadaşlar. Güzel bir çalışma. Yani bir sene evvel daha burada görünürde hiçbir şey yoktu. Tabii harabeler vardı ama şimdi çalışmalar başlayınca çabucak ilerliyor. Bakın burada karşıda da bir kısmı da böyle karşı tarafta sütunlu yol dedikleri. Burada da böyle herhalde bir çeşme falan vardı. Görüyorsunuz. Buraya yani gelirseniz Delik Deniz'i, burada da bir duraklama yapabilirsiniz. Burada da şöyle ufak bir tapınak var herhalde. Ufak bir kilise gibi. Bu da Sütunlu Cadde. Arkadaki yapılarla şuraya kadar gidiyor.
Görüldüğünüz gibi bu kalenin kalan kısmı tepenin üstünde böyle.
Buraya girişi var mı, çıkışı var mı pek emin değilim. Tabii tırmanılır, kayalardan tırmanılır ama bugün onun için gelmedik. Şöyle aşağıda da güzel bir koyumuz var. Görüyorsunuz. Ormanların içinde, kayalıkların içinde. Şimdi bu yol bizi başka bir cennete götürüyor. Biliyorsunuz böyle yol kenarında muz ağaçlarının yanından böyle geçiyoruz. Şu anda daha hepsi yeşil. Tam olmamış. Tabii bunları erken toplayıp ondan sonra sarartıyorlar. Satışa çıkmadan evvel. Yolumuz böyle kolay değil. Bu kolay kısmı. Şöyle diyeyim size. O kahvenin orada otoparkta bırakıyorsunuz arabayı arkadaşlar. Burası çünkü nereye çıktığı belli değil. Gene kale tarafı böyle. Zamanında oralarda o koskoca taşlarla bunu kaleleri nasıl yapıyorlarmış ya. Bakın arkadaşlar, koya bakın. Muhteşem değil mi? Zümrüt rengi sular. Suların içinde böyle. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Her taraf muz bahçesi. Şimdi bizim zor inişimiz buradan başlıyor arkadaşlar. Bakın. Yol öyle yani kolay değil. Öyle terlikle merlikle gelmeye kalkmayın. Tozlu, kayalı, çakıllı bir yolu var. Çok dikkatli inmeniz lazım. Bazı kısmı da diktir. Ama aşağıda göreceğinize değer. Size bunu söyleyeyim şu anda. Şimdi burada bizim iki imkanımız var. Birincisi bu koy. Bu koya da gidebiliriz. Ama bundan çok daha güzelini göreceğiz arkadaşlar. Şu an burası pek tanınmış değil ama hafta sonları gene kalabalık oluyor. Onun için hafta içi gelmeye baktık. Böyle de inerken bir şeyinizi yukarıda unutmayın. Çünkü iniş çıkması hiç de kolay değil. Bakın arkadaşlar, yolu görüyorsunuz. Yani yol demeye bir şahit lazım. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Tozdan şeyden de kayıyor.
Onun için muhakkak böyle altı kaymaz bir ayakkabıyla buraya gelin. Ve Tokyo'yla falan gelmeyin. Şimdi burada çamların arasından bu birinci körfezi böyle size bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, zümrüt rengi deniz muhteşem görünüyor. Ama esas şeyimiz bizim bu taraf. Bakın. Şuraya bakın. Bunun için geldik. Buranın ismi, de size söyleyeyim, buranın ismi Delik Deniz arkadaşlar. Nedeni de şu kemerle denize bağlantısı. Bakın arkadaşlar, şu suyun berraklığına bakın. Bütün dibi görünüyor. Harika değil mi? Şu güzelliğe bakın. Bu tabii bir koy. Böyle şu delik taraftan kayanın altından, bu devasa kayanın altından delinmiş. Denize, oradan denize bağlanıyor. Onun için buranın ismi dediğim gibi Delik Deniz. Millet burada aşağıda böyle geliyor, havlusunu alıyor. Aşağıda hiçbir şey yok. Ne su vardır, ne tuvalet var, ne şey vardır. Bütün şeyini, herkes şeyini yanınıza alacaksınız. Yiyeceğinizi, içeceğinizi. Buradan gördüğünüz gibi daha yolumuz bayağı var. Aşağıda buluşuyoruz. Bakın arkadaşlar, bu birinci koy. Dediğimiz gibi. Bakın çama bak, öyle ne güzel. Kayanın üstünden böyle çıkmış. Demin bahsettiğimiz kale de burada yukarıda böyle. Tabii hava pek şey değil, ne kadar görünüyor. Öğlen üstü tabii ideal değildir renkler ama şimdi biz Delik Deniz'e inelim. Birazdan aşağıdayız. İniş yolumuzu da hala devam ediyoruz böyle. Bayağı engebeli. Karşıki deliği görüyorsunuz. Koy muhteşem. Bakın yolu böyle size son kısmını da göstereyim. Nerelerden geçiyorsunuz. Bir de elde kamerayla arkadaşlar böyle hiç de kolay değil. Bu ama buna size alıştık artık.
Böyle arkadaşlar, yolun sonuna geldik. Böyle yolun sonuna bakın. Bunu keşfediyorsunuz. Bu pırıl pırıl berrak suların içinde böyle yüzüp serinlemek. Şimdi dışarıda 31-32 derece. Buranın suyu kaç derece bilmiyorum ama tabii nispeten daha serindir. İsteyen çıkıp Akdeniz'de de yüzebilir. Orası giriş kapısı. Böyle etrafı da gösterelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkada kalemiz. Böyle millet geliyor. Buralara böyle kayaların üzerine yerleşiyor. Çünkü burada şezlonglu, şemsiye falan bir şey yok. Yanınıza ne aldıysanız o var. Şurada yüzerek kayaların üstüne çıkıp oturabilirsiniz. Keyif yapmak için. Cesareti olan şurada kayaların üzerine çıkıyor. Oradan atlıyor. Varsa onu da gösteririz. Şu anda kimse çıkmamış. Böyle. Burası pek tanınmamıştı. Şimdi başladılar tur şirketleri buraya yabancıları da getirmeye. Yakında yani buranın da şeyi çıkar. Şu anda daha ne kadar şey olsa da yakında burası da batar. Çünkü gelen burada çöplüğünü bırakıp giderse gördüğümüz gibi yerlerde böyle bu iş olmaz. Burada şimdi Delik Deniz'deyiz. Burası hakikaten bir servet gibi bir yer. Cennet. Hakikaten bir cennet. Etrafı müthiş. Yüksek kayalıklar böyle. Tepeden böyle zorunlu bir yol iniyor aşağı. Buraya inmek için. Yukarıda kale var. Bu Delik Deniz'in ismini veren delik de burası. Görüyorsunuz. Dalgalar böyle denizden içeri giriyor. Kayalara çarpıyor. İçeride akıntı yapıyor. Serinlik veriyor. Bu sıcakta burası böyle harika. Ve şöyle denizin rengine bakın. Pırıl pırıl gibi görünüyor. Görüyor musunuz? Millet gelip burada güneşleniyor. Denize giriyor. Biz de burada. Hello Didi. <laughs> Buradan girilir böyle. Öbür tarafa da bir geçeyim. O taraftan da size bir manzarayı göstereyim. Arkadaşlar böyle kayaların içinden, suların içinden ilerliyoruz. İlerlediğimiz yere kadar. Bakalım karşıya geçebileceksek bir de oradan gösterelim size. Yollarımız engebeli. Böyle gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz böyle millet geliyor, pikniğini yapıyor, çöpünü burada güzelim yerde bırakıp gidiyor ya. Şurada arkalarda şeylerde yazık değil mi ya? Buraya bir iki sene sonra nasıl geleceğiz gene? Böyle güzelim yerleri batırıp gidiyorlar. Burada hiç böyle denetleme olmayınca işte böyle. Türkiye bu. Her şeyimizi batırıyoruz. Bütün zenginliklerimiz gidiyor elimizden. Ormanlarımız, tarlalarımız, zeytinliklerimiz. Hiç kimse kimsenin umurunda değil. Herkes kafasına eseni yapıyor. Onun için bu duruma düşüyoruz. Buradan dışarısı görünüyor. Demin o büyük kayaların üstüne çıktık. Şimdi yan tarafına geldik biz. Bir de bu tarafından görelim. Bu böyle derin delikler de var yani. Bir banyo bu ya. Ne güzel buraya atlanır. Bak şuranın derinliğine bak. Bak ne güzel.
Ha?
Ne güzel buranın derinliğine bak. Buraya atlanır.
Atlanır da gelir çıkılması.
Öyle. Arkadaş da bizi takip ediyor.
Ya yok abi.
En azimli takipçilerimizden.
Çünkü o kadar da değil ya. Gerektiği yerde ver bana kamerayı, ben seni çekeyim ama.
Buraya kadar geldik. Ya şu kayalar da çıkalım yani.
Buraya. Hadi bakalım. Çıkıver. Yol senin. Valla burayı size tavsiye ederim arkadaşlar. Yolunuz bu tarafa düşerse, tamam mı? Bulamazsanız bana bir mail atın. Yazın. Size tarifini veririm. Dalga böyle yükseldi mi içeri böyle dalıyor. Kayaların üstünden falan geçiyor. Ama şu an deniz sakin olduğu için öyle bir problemimiz yok. Evet, söyleyin bana ne düşünüyorsunuz? Burası 10 üzerinden kaç verirdiniz buraya? Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz böyle videolar devam edecek, arkası gelecek. Buradan arkadaşlar size diyorum hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen bekliyoruz sizden. Buradan hoşça kalın diyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Selamlar, sevgiler.